Batılılaşma, herkesin dilinde olan bu kavram nedir? Her zihinde farklı düşünceler uyandıran bu kavram neden yüzyıldır tartışılıyor? Bu videoda bu sorulara cevap arayacağız. Türklerin Batı ile olan ilişkisi, modernizmle tanışması ve modernizmin gerekliliklerine uyum sağlama zaruriyeti gibi konuların arka planını, etkilerini ve sonuçlarını ele alacağız. Eğer bu konulara ilgi duyuyorsanız, kemerlerinizi sıkı bağlayın. Yüzlerce yıllık bir yolculuğa çıkıyoruz. Türk'ün Batıyla imtihanı başlıyor. 17. yüzyılda dünya büyük değişimlere gebeydi. Avrupa, Orta Çağ'ın yüklerini sırtından birer birer indirmiş, yeni dünyanın efendisi olma yolunda ilerliyordu. Coğrafi keşifler, feodalitenin eski gücünü kaybetmesi ve aydınlanma devri kapana kısılmış Avrupa'yı yeni bir güç haline getirecekti. Bu dönemde Doğu olarak bilinen dünyayı ise ekseriyatla Türk hanedanlar yönetiyordu. Akdeniz'de Osmanlılar, Fars diyarında Safeviler, Hindistan'da Babürler, Doğu'nun hükümdarlarıydı ve en güçlü zamanlarını yaşıyorlardı. Güçlü zamanların etkisi gelenekleri güçlendirmiş, alışkanlıklar sarsılmaz teamüller haline gelmişti. Yüzlerce yıl Avrupa coğrafyası, feodal düzen nedeniyle merkezileşme sorunu yaşarken Türkler, Osmanlı sistemiyle bu sorunu aşmışlardı. Özellikle Osmanlı Devleti, mutlak monarşiyi tesis eden bir düzen inşa etmiş ve herhangi bir aristokratik yapının oluşmasına izin vermemişti. Tarihin akışı feodaliteden mutlak monarşilere doğru ilerlerken, Osmanlı için mutlak monarşiden feodaliteye gidecek, Türkler tarihi tersten yaşayacaklardı. Avrupa kendine özgü tarihsel süreçlerden geçerek merkezi devletlere doğru ilerleyecekti. Feodalite yavaş yavaş çözülecek, aristokratik sınıf ile burjuva sınıfı arasında çatışmalar yeni bir dünya yaratacaktı. Türkler ise tesis edilen mutlak monarşi zayıflamaya başladıkça feodalitenin sorunlarıyla uğraşacak, imparatorluk vergi toplamakta bile zorlanacaktı. Bütün bunlar bir anda değil, yüzlerce yıla yayılan yapısal neden ve tarihsel süreçlerin içinden çıkarak gerçekleşti. 17. yüzyıl bu gerçekliğin bariz bir şekilde görüldüğü ilk zamanlardı. Avrupa'nın içlerinde yer alan Osmanlı 17. yüzyılda art arda yaşanan yenilgiler ve nizamın bozulmasıyla sarsılmaz teamülleri sorgulamaya başladı. Avrupa'ya kolayca sefer düzenleyemeyen ve savaşlarda mağlup olan Osmanlı 1718 yılında imzalanan Pasarofça Antlaşması'yla yeni bir döneme giriyordu. İstanbul'u saran lale çiçekleri bu döneme adını vermiştir. Tarihçilerin Lale Devri olarak adlandırdığı bu dönemde ilk ıslahatlar uygulanmaya başlayacak, kötüye gidişin önüne geçilmeye çalışılacaktı. Bu dönem İstanbul'da büyük eğlenceler tertip edildi. Konaklar, köşkler inşa edildi. Dönemin padişahı 3. Ahmet savaşlardan yorgun düşmüş imparatorluğu barış dönemine soktu. Bu dönemin diğer bir özelliği, birçok yeniliğe ilk defa rastlanmasıdır.
Matbaa, çiçek aşısı uygulaması, Avrupa'ya geçici elçiler yollanması gibi uygulamalar Osmanlı'nın Batı ile etkileşimini arttırıyordu. Batı eskinin aksine hor görülmüyor, merak ediliyor ve takip ediliyordu. Savaşlardan bitap düşen Anadolu halkı da bu dönemde rahatlamıştı. Çocukları askere alınmıyor ve savaş vergileri ödenmiyordu. 1730 yılına kadar süren bu dönemde İran cephesinde küçük çatışmalardan ibaret olan bir savaş sürse de barış imparatorluğa hakimdi. Ancak Arnavut bir hamam tellağı her şeyi değiştirecekti. Dönemin sonlarına doğru saray erkanının lüks harcamaları fazlasıyla arttı ve bu durum ahaliyi rahatsız etmeye başladı. Patrona Halil isimli bir adam bu rahatsızlığı kullandı ve saraya karşı bir isyan tertip etti. Dönemin meşhur sadrazamı Nevşehirli İbrahim Paşa ve birçok devlet adamının kellesi istendi. Padişah çaresiz bu istekleri kabul etti ve isyancılar Lale Devri'ne dair bütün eserleri yok ettiler. Islahatların sistemli olarak ilk defa uygulanmaya başladığı bu dönem, kanlı bir isyanla sona erdi. Ancak bu ne bir ilk ne de bir sondu. Islahatçılar ve gelenekçiler yüzlerce yıl karşı karşıya gelecekler ve büyük kanlar dökülecekti. Karanlık çağların kıtası Avrupa'nın bütün dünyaya etkisi artık çok daha fazla hissediliyor. Binlerce yıllık hakim sınıf aristokratlar yerini yeni doğmuş bir sınıf olan burjuvaya bırakmak zorunda kalıyor. Aristokratların uzantıları olan krallar, burjuvaların isteklerine boyun eğiyor. Eğmeyenler ise ihtilallerde öldürülüyor. Avrupa'da büyük sosyal ve siyasi değişimler yaşanırken, kıtanın diğer ucundaki Osmanlılar, yapısal olarak kurtarılamayacak bir devlet sistemiyle uğraşıyor. Merkezi ordu sistemi bozulmuş, toprak rejimi yozlaşmış ve teknik bilgi üretme bakımından köhnemiş eğitim sistemiyle birlikte Osmanlılar tarih sahnesinde baş aşağı düşüyorlar. Bu düşüşü önlemek, en azından geciktirmek için 1789 yılında çağının ötesinde bir padişah tahta çıkıyor. 3. Selim. Selim veliahtlığından itibaren Fransız Kralı Louis ile mektuplaşmaya başlayan, Avrupa lahiyaları okuyan, özellikle Fransa'da yaşanan gelişmeleri takip eden bir şehzadeydi. Tahta çıktıktan hemen sonra aklındakileri gerçekleştirmeye koyuldu. Osmanlı'nın çöken sistemini gören padişah, devşirme Yeniçeri ordusu yerine yeni düzen anlamına gelen Nizam-ı Cedid ordularını oluşturdu. Devşirme sistemi yerine Türklerden asker olan bir ordu kurmuştu. Ancak devletteki etkisi büyük olan Yeniçerileri ortadan kaldırmak için adım adım hareket etmesi gerektiğini biliyor ve geçici olarak iki ordulu bir çözüm düşünüyordu.
Padişah aynı zamanda Avrupa'dan subaylar getirtiyor. Topçu okulu ve mühendislik okulları açtırıyor. Orduyu modernleştirmeye çalışıyordu. Hatta öyle ki, o dönemin askeri öğrencilerine zorunlu eğitim dili olarak Fransızca öğretiliyordu. Batılılaşma kavramı henüz ortada bile yokken, Batı'nın tekniğine ve sistematik bilgisine bir ilgi ve takip padişahta görülüyordu. Padişah çok istekli olmasına rağmen, karşısında koskocaman bir geleneksel devlet yapısı vardı. Bu yapının unsurları yeni padişahın uygulamalarından rahatsızdı. Ulema ve Yeniçeri başta olmak üzere imtiyazlarını kaybetmek istemeyen gruplar padişaha karşı çıkmaya başladılar. Bu dönemde yaşanan dış siyasi gelişmeler de padişahın elini kolunu bağlıyordu. Ruslarla harp edilmesi, Fransızların Mısır'ı işgal etmesi derken isyan havası iyiden iyiye yayılıyordu. Bir kişi, köhnemiş bir yapıya karşı yine yenilmiş oldu. Yeniçeriler, 3. Selim'i tahttan indirip yerine gelenekçi 4. Mustafa'yı getirdiler. Dönemin güçlü valilerinden olan Alemdar Mustafa Paşa bu durumdan rahatsız oldu ve ordusuyla birlikte İstanbul'a yürüme kararı aldı. Çünkü padişahın reform çabalarını destekliyordu. Bunu haber alan isyancılar tahta çıkartılmaması için 3. Selim'i öldürdüler. 4. Mustafa'nın tahtta kalabilmesi için son erkek varis Mahmut'un da öldürülmesi gerekiyordu. Padişah emri verdi, son şehzade de öldürülmek üzere aranmaya başladı. Ancak Mahmut, mucizevi bir şekilde bir cariyenin cellatları oyalamasıyla kurtuldu ve Alemdar Mustafa Paşa şehzadeyi yanına aldı. İsyancılar bertaraf edilmiş, 4. Mustafa da Nizam-ı Alem için boğdurulmuştu. Alemdar Mustafa Paşa çok sevdiği 3. Selim'i kaybetmiş, imparatorluk bir reformist padişahını daha yemişti. Hayatta kalan Şehzade Mahmut ise henüz genç bir delikanlıydı. Kimse ondan bir şey beklemiyordu. Alemdar Mustafa Paşa'nın desteğiyle tahta çıktı. Bu genç delikanlı amcasına yapılanları hiç unutmayacak, köhnemiş geleneksel Osmanlı yapısını karşısına alma cesaretini gösterecekti. İkinci Mahmut tahta çıktığında henüz 23 yaşındaydı. İmparatorluğu kurtarmak için kararlıydı. Şehzadeliğinde tahta çıktığında yapacaklarını bir bir not almıştı. Tahta çıkar çıkmaz çalışmalarına başladı. Kendisinden önceki reform hareketlerini de iyi analiz eden padişah, kimseyi ürkütmeden alttan alta çalışmalara başladı. Başarıya ulaşmak için sabırla hareket ediyordu. Arzusu, desantralize olmuş devleti tekrardan merkezi bir yapıya kavuşturmaktı.
Yeni bir teşkilat sistemi, hükümet sistemi ve idari yapı ortaya koymak istiyordu. Bunun yanında zorunlu ilkokul eğitimi uygulaması, seküler tarzda yüksek öğrenim kurumları kurulması gibi eğitim reformlarına da yöneldi. Kılık kıyafet uygulamalarında devrimsel kararlar aldı. Din adamları dışında sarık giymek yasaklandı. Devlet memurlarına fes ve pantolon giyme zorunluluğu getirildi. Padişah bu uygulamaları ilk olarak kendinden başlattı ve batılı tarzda kıyafetler giyen ilk Osmanlı padişahı oldu. Bu uygulamalar nedeniyle bazı çevreler padişaha Gavur Padişah lakabını taktılar. Toplumsal yapı henüz bu devrimlere hazır değildi. En önemli devrimi ise 200 yıldır imparatorluğun kamburu haline gelmiş devşirme Yeniçeri ordusunu kaldırmak olmuştu. Asakiri Mansure-i Muhammediye isimli yeni bir merkezi ordu tesis etti ve köhnemiş ordu yapısını düzeltti. Yaptığı devrimler, tanzimat ve ıslahat düzenlemelerinin temelini atmış açtığı okullarda yetişen gençler, yeni düşünce ve fikirlerin doğmasına sebebiyet vermişti. Osmanlı'da bunlar yaşanırken Avrupa Fransız ihtilalinin etkisindeydi. Halkçı fikirler monarkları tehdit ediyor ve cumhuriyetçi rejimler tesis edilmeye çalışılıyordu. Avrupalı monarşiler bundan endişe ettiler ve devrim sonrası Fransız hükümetine savaş açtılar. Uzun yıllar süren bu mücadelelerde Fransızlar yenildi ve Avrupa'nın kaderi Viyana Kongresi'nde çizildi. Bu kongrede milliyetçi hareketlere karşı kararlar alındı. Amaç monarkların gücünün arttırılmasıydı. Osmanlı'da batılılaşma ve batılılaşmanın doğurduğu değerler bütünü olan modernleşme, tabiri caizse kelle koltukta gerçekleşen bir süreçti. Bunun sebebi, Osmanlı'nın yenilgi üstüne yenilgi alarak Batı'yı tanıması, Batılı devletlerin Osmanlı'yı parçalama isteğiydi. Bu Türk modernleşmesinin psikolojik altyapısını oluşturan önemli bir süreçtir. Amaç sadece batılı olmak değil, yok olmamak için batılı değerleri benimsemek zorunda kalmaktır. İkinci Mahmut reformları hayata geçirirken, bir tarafta Ruslarla harp devam ediyor, diğer taraftan Osmanlı'nın Mısır valisi Kavalalı isyan ordusuyla Kütahya'ya yürüyordu. Kelle koltukta gerçekleşen batılılaşma, imparatorluğun üzerinde ağır bir yük olarak yer alıyordu. Nitekim, II. Mahmut bu yükleri artık kaldıramaz hale gelecek, 1839 yılında vefat edecekti. Kendi zamanında pek hissedilmeyen, ancak ilerleyen yıllardaki her şeyi etkileyecek olan reformları, imparatorluğun ömrünü uzatmıştı. Yeni fikir ve kurtuluş çareleri için zaman kazanılmıştı. İmparatorluk eski zamanıyla mukayese edildiğinde daha merkezi bir yapıya kavuşmuş, bürokratik sistemi oturmuştu. Ancak yapı hala hantal bir yapıydı ve kurtarılması imkansızdı. Sadece zaman kazanılıyordu.
Ulusların temel kimlik olarak benimsenildiği yıllarda, imparatorluk, uluslarüstü bir kimlik olan Osmanlı kimliğini yaratmaya çalıştı. Tanzimat ve Islahat fermanları bu çabanın ürünleridir. Türkler artık hakim unsur değil, diğer azınlıklarla eşit statüde değerlendirilmeye başlanmıştır. Bu hamleler ve arkasından gelen hareketler ilk bakışta olumlu gibi gözükse de, Osmanlı toplumsal yapısının daha da karmaşık bir hale gelmesine sebep olmuştur. Halk arasında artık gevura gevur da mı demeyeceğiz gibi laflar ortaya çıkmaya başlamıştır. Eşit temsil, eşit vergi ve fırsatlarda eşitlik kavramlarının sloganlara yerleştiği bu dönemde arzulanan şeyler başarılamamıştır. Osmanlı devlet adamlarının geliştirdiği bu düzenlemelerin diğer bir amacı da, batılı devletlerin azınlıkları bahane ederek Osmanlı içişlerine karışmasını engellemekti. Bu konuda ilk zamanlar başarı gösterilse de ilerleyen yıllarda isyanların önü alınamayacaktı. Bu dönemde açılan okullardan mezun olan gençler Avrupa'yı yakından takip ediyorlar ve yeni fikirlere kapılıyorlardı. Jön Türkler, Yeni Osmanlılar gibi isimler alan bu kuşağın önde gelenleri, meşrutiyet ve hürriyet fikirlerini benimsemeye başladılar. Padişahın otoritesinin yanında bir de halkın temsil edildiği bir meclis talep ediyorlardı. Mithat Paşa başta olmak üzere birçok devlet adamı da bu fikri destekliyordu. Osmanlı kimliği inşa edilebilirse, imparatorluğun kurtulacağına dair bir inanç oldukça yaygındı. Nitekim bu hareket sonucunda 1876 yılında meşrutiyet ilan edildi ve Mebusan Meclisi açıldı. Halkın temsil edildiği iddiasında olan bu kurumda asli unsur olan Türkler dışında kimse Osmanlı kimliğini benimsemiyordu. Ermeni, Ermeni olmaya, Rum, Rum olmaya devam ediyordu. Meclisin yeni açıldığı bu günlerde Ruslarla en hazin muharebelerden biri olan 93 Harbi patlak verdi. Mecliste bir türlü karar alınamıyor ve savaş idare edilemez bir şekle giriyordu. Ağır bir mağlubiyet yaşandı ve Ruslar İstanbul'a kadar geldiler. Padişah II. Abdülhamit savaştan sonra meclisi feshetti ve 1908 yılına kadar meşruti monarşi askıya alındı. Osmanlı kimliği yaratma çabalarının sonucunu özetleyecek olan bu sürecin en önemli sözü ise Yorgo Buşo isimli mebustan gelmişti. Ben, Osmanlı Bankası kadar Osmanlıyım. Tarihler 1908 yılını gösterdiğinde birçok toplumsal muhalif hareket istediğine ulaşmıştı. Meclis yeniden açıldı ve meşrutiyet tekrar ilan edildi. İttihat ve Terakki oluşumu bu gelişmelerin öncüsü oldu. Meclis açıldı açılmasına ama kronik sorunlar tekrardan baş gösterdi. Kelle koltukta batılılaşma bütün hızıyla devam ediyordu. Meşrutiyet, imparatorluğun çöküşünü önlemek şöyle dursun çözülmeyi hızlandırmıştı. Çünkü reformlar yüzeysel ölçüde yapılıyor ve devrim niteliğinde dönüşümler gerçekleştirmekten kaçınılıyordu.
Yeni rejim ilk sorunuyla Trablusgarp'ta karşılaştı. İtalyanlar günümüz Libya coğrafyasına saldırı düzenlediler. İttihat ve Terakki Hareketi, eski padişahın aksine savaştan ve çatışmadan kaçınan bir yapıda değildi. Bir grup vatansever çeşitli sahte kimliklerle Trablusgarp'a gittiler ve yerli halkı İtalyanlara karşı örgütlediler. İtalyanlar Trablusgarp sahillerinde çakılı kaldılar ve büyük bir bozgun yaşadılar. Zafer yakınken Balkanlarda bir savaş patlak verdi. Osmanlı'dan ayrılan Balkan azınlıkları Osmanlı'ya savaş ilan ettiler. Bu dönemde meşrutiyeti getiren İttihatçılar iktidara hakim değillerdi. Hükümet kabinesi basiretsiz devlet adamlarından oluşuyordu. Balkan Savaşları nedeniyle Trablusgarp İtalyanlara terk edilmek zorunda kaldı. Balkan Savaşları, ordudaki birçok sıkıntı nedeniyle korkunç bir şekilde sonuçlandı. Edirne düşmüş, bütün Balkan toprakları kaybedilmişti. İttihatçılar için artık başka çare kalmadı. Enver Paşa liderliğindeki bir grup Bab-ı Ali'yi basarak bir hükümet darbesi gerçekleştirdiler. İttihatçılar artık iktidardaydı. İlk iş kaybedilen Balkan topraklarını geri almak olacaktı. Enver Paşa Edirne'yi Bulgarlardan geri aldı. Ordu Batı Trakya'ya kadar ilerlese de Avrupa devletlerinin baskısıyla Edirne ve Tekirdağ'ın kurtarılmasıyla yetinmek zorunda kaldı. Osmanlı, Rumeli'yi, bir anavatanı kaybetmişti. Milyonlarca Türk sürgüne maruz kaldı, kalanları katledildi. Balkanlarda Türk'ü anımsatan her şey yok edildi. Sistematik bir etnik temizlik uygulandı. Bu olaylar Türk modernleşmesinin psikolojik altyapısını anlamak için çok önemlidir. Daha önce bahsettiğimiz, yok olmamak için batılılaşmak psikolojisini en net gösteren vaka Balkan Savaşları ve akabinde gerçekleşen Birinci Dünya Savaşı olmuştur. Türkler, böyle bir durumda Dünya Savaşı'nın içinde kendilerini bulacaklar ve imparatorluklarını kaybedeceklerdi. Cihan Savaşı patlak verdi, İmparatorluk son yolculuğuna çıkıyordu. İttifak devletleriyle birlikte savaşa girilmişti. 4 yıla yayılacak olan bu savaşta Türkler kimsenin beklemediği şekilde çetin ceviz çıkmışlardı. Çanakkale zaferiyle savaşın süresi uzamış, Çarlık Rusya'nın dağılması sağlanmıştı. Bir haftada İstanbul'u işgal etme hayaliyle yola çıkan İngilizler, Boğaz'ın soğuk sularına batmıştı. Arap çöllerinde de sert çarpışmalar sürüyordu. İngilizler Arap isyanları tertipleyerek ilerleyişlerini hızlandırdılar. Türkler, kahramanca çarpışmalarına rağmen mağlup oluyorlardı. Savaşın 4. yılında Ateşkes Antlaşması imzalanmak zorunda kaldı. Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Türklerin imparatorluğu fiili olarak sona ermişti. Düşman donanmaları artık İstanbul'da demirleyecekti. Ancak bu antlaşmayı bir ateşkes antlaşması olarak değerlendirmek çok zordu. Çünkü bir tasfiye antlaşması niteliğindeydi. Osmanlı bütün varlığını teslim etmek zorunda kalmış, elinde kalan topraklar da işgale açık hale getirilmişti.
Hava, Türklerin tamamen aleyhineydi. Şark meselesi çözülmüş gibi gözüküyordu. Türkler artık tamamen saf dışı bırakılmıştı. Bu durum çeşitli huzursuzluklara sebep oluyor. Türkler kurtuluş yolu arıyorlardı. Halkı kışkırtacak isyan ve baskıcı uygulamalar huzursuzluğu arttırıyordu. Yunanların İzmir'i işgal etmesi üzerine artık herkesin sabrı tükendi. Bu sıralar 9. Ordu müfettişi olarak Samsun'daki karışıklıkları bastırmak için görevlendirilmiş bir general Samsun'a yeni varmıştı. Aklında ve kalbinde ona verilen görevden çok daha büyük ve şerefli bir görev yer alıyordu. İmparatorluğun yıkıntılarından, 300 yıllık gerilemeden ve kelle koltukta batılılaşmanın getirdiği sonuçlardan yeni bir vatan çıkartacak, Türkler tekrardan nefes alacaktı. Apoletlerini söküp cebinde idam fermanıyla gezenlerin hikayesi, Türk Kurtuluş Savaşı. Halk işgallere karşı tepkiliydi, düşmandan kurtulmanın çareleri tartışılıyordu. Mustafa Kemal önce Samsun'da, daha sonra Havza ve Amasya'da yayınladığı raporlarla Türk milletinin varlığının tehlikeye girdiğini ve İstanbul hükümetinin görevini yerine getirmediğinden bahsetti. Çeşitli kumandanlar, Anadolu'nun ileri gelenleri ve eski mebuslar direniş için bir araya gelmişlerdi. Kongreler vasıtasıyla demokratik ve milleti temsil ilkesi doğrultusunda kararlar alınıyor, Türk direnişinin ilkeleri ortaya konuyordu. Sivas ve Erzurum kongrelerinden çıkan kararlar neticesinde bir temsil heyeti oluşturuldu. Daha sonrasında Ankara'ya gelen heyet, Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. Kurtuluş Savaşı'nın karargahı burası olacak ve millet iradesiyle kurtuluş tecelli edecekti. Kurtuluş Savaşı'nın savaş safhası ve sürecin incelenmesi ayrı bir video konusu olacak boyutta önemli bir konudur. O nedenle bu videoda savaş sürecinden yüzeysel bahsedilecek, daha çok Türk modernleşmesi çerçevesinde savaş sonrası ele alınacaktır. Türkler kurdukları yeni mecliste birçok zorluk yaşamalarına rağmen Mustafa Kemal'in liderliğinde düzenli orduyu kurmuşlar, halktan alınanlarla ordunun ihtiyacını tamamlamışlardı. İngilizlerin desteklediği Yunanlar kahramanca mücadelelerle mağlup edilmiş. Doğu Anadolu, Ermeni işgallerinden kurtarılmış. Güneydeki Fransız işgali de temizlenmişti. İngilizlerin Türklere karşı koyacak politik ve mali gücü kalmamıştı. İç siyasette krizler yaşanıyordu. Bundan dolayı Türklerin isteklerini kabul etmek zorunda kaldılar. Mustafa Kemal, Türk milletini arkasına alarak bütün dünyaya meydan okumuştu. Artık savaş safhası bitmiş ve yeni bir ülke inşasına girişilmişti. Bu durum birçok kişi için sürpriz olacak. Saltanat ve hilafetin muhafazası beklenirken, Türk modernleşme tarihinin nihai noktasına ilk defa bu kadar güçlü devrimlerin görüldüğü bir zamana girilecekti. Mustafa Kemal sadece büyük bir paşa değil, büyük bir devrimci olduğunu da tarihe karşı kanıtlamış olacaktı.
Uzun müzakereler sonucunda Lozan Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma yeni kurulan Türk Devleti'nin varlığını bütün dünyaya tescil ettiren uluslararası bir belgeydi. Lozan'dan önce saltanatın kaldırılması ile meşru devlet artık Ankara'da ikamet ediyordu. Osmanlı varlığı tamamen sona erdi. Yeni devlet kurulmuştu ancak yönetim biçimi belli değildi. Meclis hükümeti sistemi vardı ama bir devlet başkanı ünvanı yoktu. Bu kriz, yıllarca süren Türk modernleşmesinin en önemli kararıyla çözüldü. Cumhuriyet ilan edilmişti. Mustafa Kemal, devrimlerinin ilk halkasına buradan başladı. O diğerleri gibi idare-i maslahatçı değil, esaslı bir devrimciydi. Bir sır gibi kalbinde sakladığı fikirlerini, Türk ulusunu tekrardan ayağa kaldırmak için hayata geçirdi. Bazı uygulamalar aşamalı bir şekilde gerçekleşirken, önemli konular kökten bir şekilde çözülüyordu. 1924 yılında hilafet kaldırıldı ve laik eğitimi kurumsallaştıran Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarıldı. Bu kanun yalnızca laiklik anlamında değil, milli maarif davası çerçevesinde de önemli bir kanundur. Osmanlı'da merkezi idareden kopuk birçok azınlık okulu bu kanunla ya kapatılmış ya da Türk müdürlerinin yönetiminde Türkçe dersler vermek zorunluluğu ile devlete bağlanmıştı. Mustafa Kemal Paşa, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı olarak harap olmuş ülkesini her alanda tekrardan ayağa kaldırmayı düşlüyordu. Zaman kazanmak veyahut günü kurtarmak maksadıyla kararlar alınmıyor, ekonomi, toprak rejimi, eğitim gibi alanlarda devrimsel uygulamalar gerçekleşiyordu. Devletin laik olması kadar toplumun da sekülerleştirilmesi ve modern dünya ile entegre olması gerekiyordu. Bu salt Batı hayranlığından değil, yüzlerce yıl var olma tehlikesi yaşayan Türklerin Anadolu'da sağlam bir şekilde hayatta kalabilmesi düşüncesinden kaynaklanıyordu. Geleneksel kurumlar bütünüyle kaldırıldı, tekke ve zaviyeler kapatıldı, medrese eğitimine son verildi, asker siyasetçi ayrımı net bir biçimde çizildi. Türk fonetiğine uygun olmayan, okuma yazma öğreniminde zorluklara yol açan Arap alfabesi yerine Latin alfabesi getirildi. Bu husus, Osmanlı'nın son zamanlarında dile getirilmesine rağmen buna yalnızca Mustafa Kemal cesaret edebilmişti. Bu karar da birçok tartışmaya yol açsa da, Türk fonetiğine Latin alfabesinin çok daha uygun olduğu ilerleyen yıllarda çok daha iyi anlaşılmıştır. Osmanlı'nın son zamanlarında zayıf da olsa bir seküler hukuk sistemi inşası çabaları görülmekteydi. Cumhuriyet döneminde ise laik hukuk tam anlamıyla tesis edildi. Batı hukuku ile entegre kanunlar uygulamaya konuldu. Türk köylüsünün üzerindeki ağır vergiler kaldırıldı. Eğer köylünün refahını arttıracak uygulamalar ortaya koyuldu. Sanayileşmeye büyük önem verildi. Karma ekonomik sistemle büyük bir ekonomik atılım gerçekleştirildi. Bununla birlikte modern düşünmek için modern gözükmek de o dönem için çok önemliydi.
Mustafa Kemal, II. Mahmud'un zorunlu kıldığı fesi kaldırmış ve onun yerine dönemin yaygın başlığı olan şapkayı memurlara zorunlu kılmıştı. II. Mahmud'a gevur diyen gericiler, Mustafa Kemal'e de benzer yakıştırmaları yaptılar. Halbuki şevkle sarıldıkları fes de zorunlu hale geldiğinde bundan da huzursuz olmuşlardı. Türklerin batıdaki gibi bir soyad kültürü yoktu. Lakaplar ve aile isimleri kullanılıyordu. Bu durum hem resmi işlerde sıkıntı yaratırken hem de toplumsal açıdan karışıklıklara sebep oluyordu. Mustafa Kemal soyadı kanunu çıkardı ve herkese soyadını zorunlu kıldı. Yüce Meclis, Mustafa Kemal'e soyadı olarak Türklerin atası anlamına gelen Atatürk soyadını verdi. Atatürk dönemi, saymakla bitmeyecek ve bir videoda bahsedilmesi pek mümkün olmayan birçok dönüşümün yaşandığı bir dönemdir. Türk modernleşmesinin en üst noktası ve 100 yıldır çalışan, sapasağlam ayakta duran, Türklerin varlığını teminat altına alan bir devrimler bütünüdür. Kemalist devrim, Türk devrimi gibi isimlerle ifade edilen bu dönem, birçok zorluk yaşanmasına rağmen başarıya ulaşmış, Atatürk bir imparatorluk enkazından modern bir ulus devlet yaratmıştı. Yaşadığı bölgedeki diğer devletlerden Türkleri ayıran unsurlardan birisi de, zaruri modernleşmeye günümüzden 300 yıl önce başlamış olmalarıdır. Yüzeysel ve günü kurtarmak için yapılan hamleler, Kemalist devrim ile çağının ötesine çıkmış ve Türkler, kendilerini yok etmek isteyen güçlere karşı hayatta kalmayı başarmışlardır. Türk modernleşmesinin tarihsel süreci, çok derin ve araştırılmaya ihtiyaç duyulan kapsamlı bir konudur. Başlangıç noktası tartışma konusu olsa da, uzun yıllardır bu sürecin yaşandığı kabul edilir. Lale Devri'nden başlayarak Kemalist devrime kadar olan Türk'ün Batıyla imtihanı bu video için burada sona eriyor. Türk modernleşmesi ise durağan değil, devingen bir şekilde devam etmekte. Türkler dünya sahnesinde başarılı bir ulus devlet örneğiyle yerini almaktadır. Türk modernleşmesi konusunda tartışmalar geçmişte olduğu gibi günümüzde de devam etmektedir. Birçok tartışma derin bir kapsamda ele alınmamakta, irrasyonel veyahut da irredantist şekilde yaklaşımlar görülmektedir. Bu videoda biz bu sürecin temel psikolojik altyapısını anlatmaya çalıştık. Parolamız ise yok olmamak için batılılaşmaktı. Video boyunca bunu sıkça dile getirdik. Bunun sebebi, tarihte yapısal süreçlerin belirleyici olduğuna olan inancımızdan ve sistematik bilginin bu şekilde daha doğru üretilmesinden dolayıdır. Türk modernleşmesinin tarihsel sürecinde yer alan aktörlerin birçoğu bu psikolojiyle hareket etmişlerdir. Özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş değerleri ve Atatürk'ün devrimleri bu kapsamda değerlendirilmeli ve nedensellikten uzak, salt ideolojik kaygılarla dile getirilen şeylere itibar edilmemelidir.
Avrupa ile yakın temas kuran ve yıllarca imparatorluğunun parçalandığını anbean gören tarihsel aktörler, bunu tersine çevirebilmek için ömürlerini vakfetmişlerdir. Kimileri başarıya ulaşırken, kimileri bu yolda başarısız olmuşlardır. Türk modernleşmesi bizlere, Türklerin tarihsel olarak değişime uyum sağlayabilen ve varlığını koruyabilmek için mücadele etmekten çekinmeyen, yok olmamak için düşmanlarına benzemek, onlarla eşit şartlarda olmak zorunda olduğunu idrak edebilen bir millet olduğunu göstermektedir. Bu idrak, Türklerin bugün Anadolu'da yaşayabilmesinin en önemli sebebidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Türk modernleşmesi hakkında düşünceleriniz nedir? Yorumlarda belirtin lütfen. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. JönTürkei kanalında görmek istediğiniz içerikleri yorumlarda belirtebilirsiniz.